Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat yerleşkesinde güvenlik görevlileri tarafından bulunan 6 yavru köpek, Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'nde tedavi edilerek koruma altına alındı. 10-12 haftalık olduğu tahmin edilen köpeklerin tedavileri yapıldı. Hayvan Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Kurtuluş Parlak, yavru köpeklerin herhangi bir hastalığının bulunmadığını söyledi.
Çok soğuk ve üşümüşlerdi. O yüzden bünyemize aldık. Geçici olarak bakımlarını sağladık. Aşısız köpeklerimiz. Öncelikle bir aşılama programına geçeceğiz. Tabii ki ondan önce bir muayene geçildi bizden tarafımızca. Bu muayenede herhangi bir problem görülmedi. Sadece özellikle kış aylarında soğuk olduğu için hipotermiye girdi. Bundan dolayı da vücut sıcaklıkları yerine geldi. Birazcık bir sıvı replasmanı yaparak da yaşamsal fonksiyonlarını normal hale getirdik. Anneleri olmadığı için biz kanat gereceğiz belediyelerimiz yardımıyla.
Yavru köpekler tedavilerinin ardından Konya Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı'na gönderilecek. Kurtuluş Parlak, soğuk havaların iyiden iyiye hissedildiği bu günlerde sokak hayvanları için bir kap mama bir kap su bırakılması çağrısında da bulundu.
Büyükşehir Belediyeleri ile ilgili anlaşmamız olduğundan dolayı bu başıboş köpeklerimizi barınağa yerleştireceğiz. Orada inşallah yeni sahiplerini bulmasını umut ediyoruz. Kış geldi malum, o yüzden kediler çok bu konuda muzdaripler. Bir kap yemek olayını mutlaka herkes bulunduğu evin önüne koyarsa, bu konuda yardımcı olurlarsa çok seviniriz.